Şimdi kira dediğimizde arkadaşlar ev almanız, dükkan almanız, arsa almanız, bir şey almanız lazım. Yani bunun bir parasını ödemeniz lazım. Hisse senedi temettüsü dediğimizde temettü kar payı demek. Yani hisse senetlerinin size bir kar payı ödemesi için sizin o hisse senetlerine baştan sahip olmanız lazım. Tahvil faizleri deyince sizin borçlanma araçlarına yatırım yapmış olmanız gerekiyor. Tahvillere yatırım yapmış olmanız gerekiyor oradan gelir elde edebilmek için. Kitap, müzik, video gibi ürünlerden elde edilen gelirler dediğimizde burada gerçekten çok büyük bir emek yatırımı yapmanız gerekiyor. Bir birikim, entelektüel bir birikim yapıp o birikimi bu kaynak, bu işte kitap, müzik, video gibi şeyler yaratarak buralardan para kazanmayı murad etmek gerekiyor. Tabii burada üreteceğiniz ürünlerin de gelir getirici bir yönünün olması gerekiyor. Online kurs, mobil uygulama, e-ticaret dedik. Bunlarda da ne var? Az miktarda aslında, yani sonuç olarak baktığınızda az miktarda emek harcayarak elde edeceğiniz şeyler. Ama burada da ne var? İşte o online kursu verecek birikime sahip olmanız gerekiyor. Ya da mobil uygulamak için, uygulama tasarlamak için ya işte o yazılım bilgisi bilmeniz gerekiyor. Ya da bir ihtiyaç görüp o ihtiyacı işte yazılım bilgisi bilen birisiyle beraber inşa etmeniz gerekiyor. E-ticarette zaten biliyorsunuz işte bir ürün ya da ürünler bulup bunları satabileceğiniz bir mecra yaratmak anlamına geliyor. Dolayısıyla bunları baştan yaratmak aslına bakarsanız zor ama bir yarattınız mı da sonrasında keyfine bakıyorsun. Şimdi peki ne olursa finansal özgür olacaksın. Ne yapman lazım? Dedik ki %4, yani yıllık harcamaların yatırımlarının %4'üne eşit olursa finansal özgürsün anlamına geliyor. Bunu şöyle de düşünebilirsin. Yatırımların aylık harcamalarının 300 katına eşitse artık finansal özgürsün diyebiliriz.